Merhaba arkadaşlar, POCOLAZ bir kanalına hoş geldiniz. POCOLAZ bir kanalına like atıp abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki eFootball iki bin yirmi dörtte üç like gelirse yeni video gelecek demiştim. Ve işte yeni videonuz. bin dokuz yüz on üç şey kolektif gücüm var. Ve ben dün videoda değilken Ronaldo'yu satın aldım. yüz yetmiş bine. Ronaldo vardı, onu aldım. E hadi girsene oğlum, lan oğlum. Girsene. Aha buldu. İnterneti iyi bir buldu. Fenerbahçe. Fenerbahçe Türkiye derbisi. Bu arada arkadaşlar ben e-futbolcu değilim. Ben baksanıza arkadaşlar. Ronaldo ile Messi aynı takımda. Aga be, aga be. Arkadaşlar bu arada ben bugün yirmi bin olmayı çok istiyorum. Yani yirmi K Brawl Stars'ta. Şu an on dokuz bin dokuz yüz otuzlu kupalardayım. Daha dün on dokuz bin sekiz yüzlerdeydim. Ronaldo. Oo, Livakovic. Oğlum inşallah milli takım Livakovic'tir değildir lan. Dušan Tadic. Aga be, Ankaralı az daha Ronaldo'ya asist yapıyordu. Oha. Bunu da mı görecektik be? Edin Dzeko Neymar mı? O kadar Edin Dzeko falan almışsın. Neymar falan almışsın. Santrafor'un Edin Dzeko mu yani? otuz sekiz yaşında adam doğru. Ronaldo da otuz sekiz yaşında ama benim kadromda iki tane Goat var doğru. Messi alıyorsan niye Ronaldo alıyorsun? Ronaldo alıyorsan niye Messi alıyorsun? Demeyin çünkü ben ikisini de sevmiyorum. Gol! Asist için teşekkürler. Burada benim bence Goat Cristiano Ronaldo.
Gol sevincini de izlettik. Şimdi adam bizi mahvedecek. Messi kafa topunu aldı. Oha. Zıpladı ve kafa topu aldı. Perez, Ronaldo. Yedik yedik. Ya, gol sevincini izletmeyecektik ona. Ödegaard. Cristiano Ronaldo, Moldova, Messi. Ronaldo'ya offside. Bu arada arkadaşlar Messi mi Ronaldo mu? Tadic dışarıya attı bir sen. Oha. İzletme artık. Ben sana bir kere izlettim hadi. Geç buraları falan. Bu arada arkadaşlar şeyler gözükmüyordu ya. Hani buradaki şeyler yakın buradaki şeyler. İşte onu ben düzeltmeyi başardım bir şekilde. Tadic. Ah, out, out. Artı neden Ronaldo on bir numaralar? Tövbe tövbe. Ronaldo dediğin on bir numara mı olur? Tövbe estağfurullah.
Odegaard, Messi. Messi açtı, Neymar. Neymar. Kaleci. Dokunmasaydık yiyordu herhalde. Bilmiyorum. Korner kullanılıyor. Ferdi Kadıoğlu, Ferdi, Ferdi. Ferdi vurdu. Out. Ekran değiştir. Odegaard'a verdi yanlışlıkla. Neymar Junior gol. Oh. Kimpembe. Kvaratskhelia. Ronaldo koş. Ronaldo. Livakovic. Bak bak bak. Onlara oynatıyorsun. Ha, biz kaptık, pası verdik. Hemen maç bitti. Aynen aynen. Zaten adam bizden güçlüydü. İstatistikler. Bakmak isteyenler böyle. İleri hazır verdik. Evet. Maça girdik. Edin Dzeko, Tadic. Edin Dzeko. Hiki. Ronaldo'ya geçmedi. K- Kayer. Dzeko indirdi. Messi. Dzeko aldı. Dzeko vurdu. Out. Buradan ekran değişimi dedik. Burada Chelsea Villa çok iyi kaleci ya. Ben beğeniyorum kaleciliğini. Yani e-futbolda bazen kötü goller ye, yiyor olabilir ama geçen de, dün bir kurtarış yapmış var ya. Görmeliydiniz. Kvaratskhelia, Messi, Ronaldo'ya geçti. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Atla atla. Ronaldo gol, on bir numaralı formayla Ronaldo. Kimpembe, Doku, Messi. Messi kaptırmadı Messi. Kimpembe. İkiye geçmedi. Odegaard, Henrique, Doku, Frank Anaya, Neymar'a geçmedi. Hiki tekrar. Hiki'ye gelmedi. Edin Dzeko. Santoja. Doku. Ronaldo, Messi. Messi gidiyor, Messi. Doku atamadı. Doku. Nasıl atamadın onu? Doku. Nasıl atamadın ya? Boş kale. Odegaard. Messi. Messi çalımını attı Messi. Messi vuruyor. Messi direkt. Az daha yiyorduk ha. Ronaldo'ya geçer mi? Geçmedi. Ben Neves kesti Antonio Santoja. Odegaard kesti. Odegaard vuruyor. Odegaard gol. üç iki oldu maç. Odegaard. Geç geç. Arkadaşlar, sizce kaleme kimi alayım? Ya da değiştireyim mi? Ya da değiştireyim ya. Sormaya gerek yok. Boş ver. İleriye hadi. Sadece atak yapın. Gol yersek yeriz artık. Çok sert vurdu, gol yedik. Artık çevirme ihtimalimiz sıfır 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 yok yani. Yani iki tane golü çok az bir yer, yer süreye sığdıramayabiliriz. dört iki Fenerbahçe Türkiye derbisi. Oha! Adama ne yaptılar? Adam takla attı. Dakika seksen dokuz, maç bitmek üzere. Perez Kimpembe kesti. Artı beş. Ronaldo alamadı Ronaldo. Orada Neymar olurdu ama yok. Artık yok. Mbappe'nin arkadaşları teker teker ayrıldı ve maç bitti. Fenerbahçe dört, Türkiye Milli Takımı iki. Maçın topunu aldı.
Arkadaşlar şimdilik eFootball iki bin yirmi dörtten çıkma. Geri. Buradan bir kaleci alacağım. Standart. Buradan filtre dedik. Pozisyon. Ay pozisyona girmedi. Pozisyon. Kaleci. Aynı benim gibi. Thibaut Courtois var. Neuer var. Alisson var. Trapp var. Ben kötü bir kaleci alacağım şimdilik. Lan oha. Sonraki yüz dedik. Ay aşağılara iniyoruz. on iki bin var çünkü. Aşağı in in. Arkadaşlar ben kaleciyi bulamadım. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.